Ruhbanlık Allah emretmediği halde insanların kendi kafalarından bu dine ekleme yaptığı şeyler. Bugün günceli bidat demek. Allah diyor ki Hristiyanlar böyle bir şey icat ettiler. Allah emretmemişti ama kendi kafalarından böyle bir şey uydurdular. Hristiyan papazlar toplanmış, demişler ki ya biz bu dünyaya kulluk için gelmedik mi? Evet. Bu dünyada da çok günah var. Bizi de günaha sürükleyen aha bu kadınlar. Bundan sonra kural koyalım. Hiçbirimiz evlenmeyelim. Tamam demişler. Halbuki Allah böyle bir şey emretmedi. Birkaç sene böyle devam etmişler. Sonra dayanamamışlar. Gizli gizli zina yapmaya başlamışlar. Bir kısmı demiş ki ben mağaralara çekileceğim. Ben dağlara çıkacağım. İnsanlardan uzak bir ibadet hayatı yaşayacağım. Halbuki Allah böyle bir şey emretmedi. Allah diyor ki مَا كَتَبْنَاهَا عَلَيْهِمْ Biz onlara böyle bir şeyi farz kılmadık. İlla ibtigâe ridvânillâh. Allah'ın rızasını umut ederek böyle bir şeyin içine girdiler. Şunu asla unutmayalım. İcat edilen her bidat iyi niyetle icat edilir. Ama dinde bunun aslı ve esası olmadığından insanlar bu bidat vesilesiyle bozulurlar.